Bizim resmimizde kendimizi görmeye devam ediyoruz. Yeni sezonumuzda Cumhuriyet sonrası ilk sivil gruplarımızdan Müstakil Ressamlar ve Heykeltıraşlar Birliği'nin ressamlarını konuşuyoruz. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Tophane-i Amire Kültür ve Sanat Merkezi'nden hepinize merhaba diyoruz. Bugünkü konuğumuz Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Sanat Tarihi Bölümü Doktora Öğretim Üyesi Ali Kayaalp. Sevgili Ali, programımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün seninle Müstakil Ressamlar ve Heykeltıraşlar Birliği'nin bir üyesi Cevat Dereli'yi konuşacağız.
Evet.
Cevat Dereli'nin sanatına ve eserlerine geçmeden önce bize eğitim hayatı ve özellikle de Türk sanatındaki ve dönemindeki yerinden biraz bahsedebilir misin?
Tabii. Cevat Dereli İstanbullu. İstanbul'da dünyaya geliyor. Genellikle Rizeli zannedilir ama esasında Rizeli olan ailesi İstanbul'da doğuyor. Fatih Rüştiyesi'nde eğitim alıyor.
Hı hı.
Bu ortaokula denk geliyor. Ondan sonra Tefeyyüz İdadisi'nde okuyor. İdadi de lisenin karşılığı. Sonra da Nazmi Ziya'nın yönlendirmesiyle Sanayi Nefise Mektebi öğrencisi oluyor. bin dokuz yüz on beştedir zannediyorum girişi ve halen savaşın devam ettiği bir dönem.
Hı hı. Nazmi Ziya ile özel bir karşılaşması var mı?
Zannediyorum ahbaplıkları var.
Hı hı.
Yani herhalde ondan resme dair bir takım şeyler öğrenmiş olmalı ki işte onun mihmandarlığında Sanayi Nefise'ye girmeye e, ahdetmiş ve sonunda bunu başarmış.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evvela Hikmet Onat'ın öğrencisi oluyor. Onunla desen çalışıyorlar.
Hı hı.
Sonra da İbrahim Çallı'nın atölyesine giriyor. Çallı'dan çok etkileniyor Sanayi Nefise Mektebi'nde öğrencisi olduğu Çallı'dan. İşte onun kişiliğinden etkileniyor, insanlığından etkileniyor, sanatçılığından da etkileniyor filan ve onun atölyesinden mezun oluyor. Aktif bir öğrenci daha Sanayi Nefise Mektebi'nde talebe olduğu zaman dahi sergilere biz resim verdiğini biliyoruz ve onun bu öncü karakterini yansıtan bir önemli özelliği ki müstakillerin habercisi olarak da yorumlayabileceğimiz bir gelişme bu.
Hı hı.
Yeni Resim Cemiyeti'nin kurucularından biri Cevat Dereli.
Hı hı.
Daha sonra okulu bitirecek ve Paris'e gönderilecek. Şimdi tabii Atatürk'ümüzün genç cumhuriyeti o dönemde Avrupa'ya öğrenci gönderiyor. Bu aslında Cumhuriyet'le başlamış bir gelenek değil bu arada.
Hı hı.
Ta on dokuzuncu yüzyıldan beri biz belli aralıklarla Avrupa'ya öğrenci gönderiyoruz.
Aslında orada kısa bir şeye değinmek istiyorum tam yerine gelmişken. İşte akıl ve bilimdeki o süreklilik, yani Cumhuriyet'in tercihlerine baktığımızda e, Söylediğiniz tarihten itibaren Paris, özellikle Paris odaklı bir öğrenci gönderimi var, burslu, konkurlarla ve bu kesilmiyor ve devam ediyor.
Evet.
Ve özellikle sanat alanında da yani hiçbir kesin, üstüne savaştan çıkmışsınız, borçlarınız var ama öğrenci göndermeyi yani e, ilimde ve bilimde hiçbir kesintiye uğratmıyor Cumhuriyet ve onun sürekliliğini sağlıyor.
Evet.
Bu anlamda da hani Cumhuriyetimize ne kadar çok şey borçlu olduğumuzu tekrar vurgulamak istedim.
Atatürk'ümüzün dehasını gösteren bir şey bu bir yandan da.
Evet.
Dolayısıyla o gönderilen sana toplam yirmi iki kişi gönderiyor yirmi dört senesinde Türkiye Cumhuriyeti yurt dışına. beş tanesi de Sanayi Nefise Mektebi'nden. Onların bir tanesi de Cevat Dereli. Ve e, Akademi Julian'a gidiyor. E, École des Beaux-Arts'a gitmiyor. Çünkü École des Beaux-Arts'daki eğitim daha klasisist bir eğitim, akademik e, bir duyarlılığa biraz daha yakın bir eğitim. E, dolayısıyla aslında dönemin eğilimlerini belki daha çok teneffüs edebileceği Akademi Julian'a gidiyor ve orada e, Paul Albert Laurens atölyesinde çalışıyor.
Hı hı.
yirmi sekiz senesinde İstanbul'a geri dönüyor. Döndükten bir süre sonra iki önemli olay var hayatında. Bir, Müstakiller kuruluyor, onun kurucularından biri.
Hı hı.
İkincisi de akademide çalışmaya başlıyor. Ama çok uzun sürmeyecek akademideki çalışma e, süreci. Çünkü kendi mi istifa ediyor yoksa istifa mı ettiriliyor? Onu çok iyi zannederim halen bilmiyoruz. Ama bir şeyler oluyor ve Cevat Dereli ayrılıyor akademiden.
Hı hı.
Tıp fakültesinde desinatör olarak görev yapıyor bir süre. Birkaç sene sonra otuzların sonunda geri dönecek akademiye ve tekrar çalışmaya başlayacak. Daha sonra bin dokuz yüz kırk yedide de bu defa emekli olan ustasının yani Çallı İbrahim'in atölyesini devralacak. Emekliliğine kadar da o atölyeyi devam ettirecek. Bu dönemde yine bir başka önemli faaliyeti de Cevat Dereli'nin yurt gezilerine katılması. İki defa katılıyor yurt gezilerine.
Hı hı.
İkinci ve beşinci gezilere katılıyor zannediyorum. Ee, Sinop'a ve Gümüşhane'ye gidiyor bu gezilerde ve epey bir resimler yapıyor orada.
Hı hı.
Ee, işte ondan sonra tekrar İstanbul'a dönüyor. Ee, kırklarda filan üretken bir sanatçı Cevat Dereli.
Hı hı.
ellilerde yurt dışında tanınan bir sanatçı. Yani e, Avrupa'da düzenlenen sergilerde Cevat Dereli var ellilerde ve altmışlarda.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla modern Türk resmi nedir diye bir soru sorulduğunda Avrupa'da akla birkaç isim geliyor. İşte bir tanesi de Cevat Dereli.
Onlardan bir tanesi de Cevat Dereli'dir.
Evet.
Ee, evet, Cevat Dereli'nin e, sanat hayatındaki ve e, eğitimindeki e, sürece bir perspektif tutmuş olduk. Şimdi e, isterseniz e, resimlerine dönelim, e, eserlerine dönelim.
Evet.
Şimdi biraz önce e, Cevat Dereli'nin aslında e, Karadenizli olduğunu, Rizeli olduğunu söylediniz. E, ancak İstanbul doğumlu, yaşamını burada e, devam ettiriyor.
Evet.
Fakat memleketiyle olan bir bağının olduğunu gözlemliyoruz aslında biraz da. Ülkemizdeki ressamların eğer yüzdesine bakacak olursak Karadeniz bölgesi çok fazla ressam yetiştirmiştir. Bunların en önde gelenlerden bir tanesi Bedri Rahmi'dir mesela.
Şüphesiz.
Dolayısıyla Cevat Dereli'nin de resim repertuarına baktığımız zaman Konu tercihlerinin coğrafyasıyla bir ilgisinin olduğunu düşünebilir miyiz, söyleyebilir miyiz? Özellikle mesela balıkçı tezgahları, işte balıkçılar, aynı ismi verdiği birçok resmi var peş peşe bu arada.
Evet.
Biraz onlara değinebilir miyiz? Yani me- me- coğrafyayla, memleketiyle eserler arasında bir bağ kurabiliyor muyuz?
Bir bağ var, yani dolaylı da olsa bir bağ var.
Hı hı.
Çünkü İstanbullu, Rize daha geride kalmış.
Hı hı.
O muhtemelen annesiyle babasının doğduğu yerdi.
Hı hı.
Kendisi İstanbullu. Ne sıklıkta memlekete gidiliyor, geliniyor onları çok bilmiyoruz.
Hı.
Ama bir yerde mesela kimi resimlerinde biz işte şey horon vuran bir takım Karadenizlileri görüyoruz. E, bol bol balık var resimlerinde, balıkçılar var. Hoş onlar gerçi muhtemelen İstanbullu balıkçılar ama şeyi söylüyor mesela, yani işte bu bize balık Karadeniz'den gelirdi diyor.
İstanbul'da da olan bir kültür. <laughs>
Hani uzakta bir yerde şey var, o memleket kokusu onun resimlerine girmiş durumda.
Hı. Hı.
Dolayısıyla onun bu balıklara, balıkçılara, denize olan ilgisini aslında İstanbullu oluşu çerçevesinde de yorumlamak mümkün. Karadenizli olsun olmasın, o bağlantı olmasa da bir İstanbullu olarak balığa, lüfere, kalkana filan bir düşkünlüğü var. Onu resimlerinde de zaten görüyoruz. Derya Kuzuları diye mesela resimleri var.
Hı hı.
İşte bir e, ebeveyn çocuğunu almış, balıkçının önünde duruyorlar ve oradan balık seçiyorlar. Balık ekmek satanlar diye resmi var. Bir e, rüya adında resmi var. Onun birkaç varyantı da var.
Hı hı.
Kara kalemini filan da ben gördüm. Balık pişirenler, balık kızartanlar var. Yani bu temanın çerçevesinde dolaşmış da dolaşmış ve bunu herhalde daha ziyade bir İstanbullu tavrıyla yapmış ama uzaklarda bir yerde şeyi seziyoruz. Yani Karadeniz'in e, kokusu geliyor.
Mutlaka. Diğer taraftan yani bu tür resimlerinin dışında özellikle tematik resimlerine de e, tematik resimlerin olduğunu da görüyoruz. Mesela Mevleviler diye bir serisi var ve bu konuları ele almış. Onunla ilgili kompozisyonları var.
Mevleviler serisi enteresan. Biz Mevleviler dendiğinde Türk sanat tarihinde aklımıza öncelikle Çallı'nın o e, Ukraynalı Alexis Grichenko'dan etkilenerek yaptığı enteresan bir seri o.
Hı hı. Hı
Çünkü Çallı'nın genel resim duyarlılığının biraz dışında o geliyor aklımıza.
hı.
Halbuki bu konuyu çalışan başka başka ressamlar da olmuş. Bunların da en e, belirgin olanı bence en iyisi Cevat Dereli. Onun o resimleri sanki böyle hayali bir Mevlevihanede gerçekleşiyor gibi.
Hı hı.
İşte altta o sema edilen kısım var, üst tarafta galeriler var e, ve tepede eski harflerle e, Ya Hazreti Mevlana yazıyor. Önde de şeyleri görüyoruz, e, sema edenleri görüyoruz. Bu böyle bir dizi ve e, bence Cevat Dereli'nin çalışmaları arasında bütün o balıkla, balıkçılıkla, balık tutanlarla filan ilgili, denizle ilgili konulardan sonra e, ikinci belirgin grubu oluşturuyorlar ve çok da güzel resimler. Besbelli ki e, bu konuya kafa yormuş. Belki mekan, Mevlevihanelerdeki mekan ve mekan kurgusu ilgisini çekti.
Hı.
E, belki işin tasavvufi tarafıyla bir illiyeti, bir ilgisi vardı. O konu çok açık değil açıkçası.
Gerçi oradaki kompozisyon şeması da çok enteresan. Yani oradaki grupların e, yüzeydeki istifi e, en altta, onun üzerinde, en, Onun üzerinde geriye doğru değil de sanki üst üste sıralanmış bir dizgi gibi bir kompozisyon çizmiş.
Evet. Sanki minyatür esprisi içinde çalışmış gibi biraz.
Evet, o, o espri içerisinde bu anlamda da hani konunun içeriğine de e, üslup olarak e, örtüşen bir plastik dili var resmin, resimlerin.
Kesinlikle ve o en tepeye yazdığı ya Hazreti Mevlana bir levha mı yoksa e, ressamın oraya düştüğü bir not mu, o da biraz bulanık, onu da bilemiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla o minyatürdeki anonimlik esprisiyle de örtüşen bir şey aslında.
Çünkü bu e, Mevlevilerdeki plastik anlatım dilini diğer resimlerinde göremiyoruz. Onlardan e, farklı kalan bir serisi.
Doğru.
O yüzden özellikle e, sormak istedim. E, konu repertuarına baktığımızda peyzaj resimlerinin çok önemli bir yer kapladığını görüyoruz. E, ve bunlar arasında da e, bir deniz e, görüntüsü ya da doğadan bir e, manzara anlamında, kesit anlamında peyzajlar değil, özellikle kent manzaraları, e, taşra, taşraya ait, köye ait görüntüler olduğunu görüyoruz. Eminim ki yurt gezilerinin bunda çok büyük bir etkisi vardır. Fakat Anadolu'daki izlenimlerinin yanı sıra Bursa'yla ilgili repertuarları var. Özellikle Bursa'nın taşralarına ait, köylerine ait, işte Kozahan gibi ya da diğer köylere ait gibi görselleri var ve o köylerin isimlerini verdiği resimleri var. Birazcık da oradaki o Bursa'daki resimlerinden bahsedebilir miyiz?
Bursa enteresan çünkü Bursa resimlerinin önemli bir kısmı bin dokuz yüz ellilerde yaptığı resimler. Kozahan resmi bin dokuz yüz ellilerin başından kalma diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Keza Bursa'da Gündoğdu Köyü de yine yakın dönemlerin bir resmi olsa gerektir.
Hı hı.
Böyle bir ilgisi var yani. Tabii ellilerin Türkiye'si hala çok pitoresk bir memleket. Yani İstanbul var, İzmir var, yeni başkent Ankara var, büyük kentler belli. Onun dışında da hakikaten kasabalardan ve köylerden oluşan uçsuz bucaksız bir ülke Türkiye. Dolayısıyla Anadolu'yu bilme çabası filan hep var, hep devam eden bir şey.
Hı hı.
Hele kentli ressamların, İstanbullu ressamların böyle bir çabası var. Biraz bütün bu öze dönme ve kendini tanıma çabası, Cumhuriyet'le birlikte ortaya çıkan, çıkan o çabanın devamı olarak da bu yönde adımlar atılmış. O Cevat Dereli'nin resimlerini de bu çerçevede değerlendirmek lazım. Bir de tabii ellilerin Bursa'sı güzel bir kent. Yani altmışlara kadar Bursa'nın çok güzel bir kent olduğu anlatılır hep. Bütün o hanlarıyla, işte camileriyle, yeşilin çevresindeki o kendine has peyzajıyla filan halen eski Osmanlı başkenti dokusunu koruyan bir kent diye anlatılır.
Hı hı.
Köylerinin güzelliği anlatılır filan.
Hı
Besbelli o tarihlerde oraya giden Cevat Dereli orada çok çarpıcı bir takım şeyler gördü. Zaten e, doğa seviyor. E, köylere, kasabalara, e, köy meydanlarına, çeşmelere, ağaçlara filan hiç yabancı değil.
hı.
Peyzajın bütün unsurlarını şey yapmış bir adam Cevat Dereli.
Bilen birisi. Hı hı.
Benimsemiş ve seven bir adam. Dolayısıyla bir sürü peyzaj resmini, bir sürü köy kır manzarasını falan yapmak, köy sadece e, peyzajın kurgu unsurla, kurucu unsurlarını değil, işte köy düğünleri falan gibi bir takım etnografik öğeler içeren resimleri de yapmaktan çok büyük keyif alıyor.
Tabii e, Köy manzaraları ya da kırsaldan görüntüler derken bunları yine peyzajları içerisinde bir repertuar gibi görüyoruz. Fakat Anadolu folklorunun da resimlerinin içerisinde gördüğümüz eserleri var.
Tabii tabii.
Özellikle işte harman gibi, hasat diğer resmi galiba.
Evet.
Onlarda da Anadolu folkloruna ait görsellerle karşı karşıya kalıyoruz. Biraz da bu resimlerinden bahsedebilir miyiz? Yani sonuçta Bursa dediğimiz yer bahsettiğiniz gibi önemli bir imparatorluk kenti ve orada bir tarih, mimari doku var ama diğer taraftaysa daha halkın içerisinden gündelik hayata dair görseller var.
Tabii. E, Hasatla Harman'da aslında biraz başka türlü bir duyarlılık da var. Şimdi biliyorsunuz ellilerin başında bir önemli yarışma var. İstanbul'da düzenlenen İş ve İstihsal diye Yapı Kredi Bankası'nın düzenlediği.
Hı hı.
E, o da çok büyük gürültü patırtılarla sonlanmış bir yarışma. Çünkü neredeyse herkesin, ki bunların arasında Cevat Dereli de var, birbirine oldukça benzeyen, birbirini anıştıran resimler sunduğu bir yarışmada Aliye Berger'in diğer resimlerin hiçbirine benzemeyen acayip bir resmi var ve onunla birincilik kazanıyor zaten.
Hı hı.
Şimdi Aliye Berger'in resmi dışındaki resimlere baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Tek bir elden çıkmış dersem haksızlık etmiş olurum ama hepsi birbirini belli ölçüde anıştırıyor.
Hı hı.
Yani besbelli bunlar Paris'te filan kübizmi öğrenmiş ressamlar.
Üsluplaşmış resimler.
Evet. Ve e, işte belli bir tarımsal faaliyeti yürüten Anadolu halkını gösteriyorlar. Hepsi de birbirine benziyor. Hep o kübist lezzet var ya da işte geç kübist lezzet var.
Hı hı.
Aliye Berger'in resmi bambaşka. O birbirine benzeyen resimlerden bir tanesinin sahibi de Cevat Dereli. Ama bu ressamları suçlamamak lazım. Çünkü dönemin yaygın eğilimi zaten oydu.
Hı hı.
Onun dışında da pek resim yapılmıyordu açıkçası.
Hı hı.
Yani akademi her şeyi çok yönlendiriyor.
Hı hı.
Ee, ve akademide o dönem hocalık edenlerin de benimsediği, bildiği üslup bu.
Hı hı.
Dolayısıyla herkes öyle resim yapıyor.
Onun içinde kalıyor.
Aliye Berger farklı bir figür. Akademili değil, dışarıdan, kadın. Kadın olması bence çok çok belirleyici.
Hı hı.
Yani sesinin biraz bastırılmak istenmesinde belirleyici bir amil. Dolayısıyla o sergideki resimlerle ve genel temayla Cevat Dereli'nin Hasat ve Harman gibi resimlerini ya da İstihsal filan gibi resimlerini çok rahat ilişkilendirebiliriz birbiriyle. Bir hayal var ortada, bir tasavvur var, bir tahayyül var. Anadolu, üretim, tarımsal üretim, işte balık tutanlar bir yanda, buğday eleyenler var filan. Ve şey yani kalkınmanın altı çiziliyor orada.
Hı hı.
Kalkınma, büyüme, zenginleşme, üretim yoluyla memleketi imar etme filan gibi iyi niyetli bir takım niyet şeylerle, iyi niyetli bir takım arzularla ve bir gelecek tasavvuruyla yapılmış resimler bunlar ve tabii ki bol bol da Anadolu folkloru var içinde.
Dönemin genel atmosferine ve sanatçılarına baktığımızda zaten birbirleriyle çok yakın konuları ele aldıklarını görüyoruz. Bunda işte gerek yurt gezileri olsun, gerekse Paris'ten hepsi neredeyse Paris'e gidip eğitimlerini tamamlayıp orada burslu olarak yurda dönüp yurtta da bu burslarına karşılık Anadolu'da e, zorunlu görevler aldıkları, hatta bazıları memleket görevi olarak bakıyorlar tabii ki ona, bir zorunlu hizmet bitsin bir an önce tekrar ben İstanbul'a, Sırça Köşkü'me döneyim diye beklemiyorlar.
Bir de memleket vazifesi diye bakıyorlar.
Yani bir yerde kendilerini o günkü o yeni kurulmuş cumhuriyete borçlu hissediyorlar. Çünkü Anadolu'da insanlar toprakla, tarımla, ülkedeki bürokratlar ülkenin kalkınması için mücadeleler yaparken onların alın terlerinden biriktirilen paralarla bu sanatçılar eğitimlerini aldılar ve ülkelerine tekrar oradan aldıkları ışığı dağıtmak için döndüler ve Anadolu'nun en ücra köşelerinde üzerlerine düşen vazifeyi bir vatan görevi olarak yerine getirdiler. Dolayısıyla böyle bir atmosferin içerisinde elbette ki bu konuların onları topyekün etkilememesi mümkün değil. Ancak e, her birinin, grubun çünkü ortak e, hedeflerinden bir tanesi de bu sanatçıların, ressamların kendi bireysel arzularını, bireysel sanat görüşlerini e, yaşatabilecekleri, yansıtabilecekleri ortamlar yaratmak kendilerine ve bu anlamda birbirlerine destek olarak bir sanat atmosferi yaratmak istiyorlar. Grup olursak daha güçlü oluruz ve birbirimize daha iyi bir dayanışma içerisinde oluruz diye. Bu anlamda Cevat Dereli'yi grup içerisinde farklı bir yere koyacak olursak eğer, sence e, onun farkı nedir? Yani diğerlerinden farklı gördüğün yanları resimlerinde, sanatında olsun.
Cevat Dereli'nin bana kalırsa epeyce içe dönük bir bakışı var. Yani dünyayı algılayışında da öyle bir tavrı var.
Hı hı.
Bence resimleri de aslında kapalıca resimler. Çok rahat resim yapıyor besbelli. Çok yumuşak bir paleti var. Kişi olarak, insan olarak da zaten işte şeker gibi bir adamdı filan diye anlatılır.
Hı hı.
Dolayısıyla o mizacındaki e, tavır ve hal resimlerine de yansımış diye düşünüyorum. Ben onun peyzajlarına baktığımda bile çünkü acayip bir şey, e, yumuşaklık hissi algılıyorum.
Hı hı.
Bütün o figürlü resimlerine, horon vuranlara, balıkçılara filan bakıyorum.
Hı hı.
Naif bir tarafı da var yaptıklarının ama bunu karikatürize bir espri içinde asla yapmıyor.
Hı hı.
Çok rahat bir şekilde yapıyor ve e, sanatının gücünden de emin.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle aslında belki de bütün o içe dönüklüğü içinde e, yalnızlık hissinden güven dağları yaratmış bir e, sanatçı Cevat Dereli. Ben bütün dönemlerini çok severim. E, hiçbirini birbirinden ayırmıyorum. Yani müstakillerin etkin bir, e, başat bir figürü olduğu zaman yaptığı resimlerinin de tadı çok güzel. E, bütün o yurt gezilerinde gezdiği kasabaları tasvir ettiği zaman da Cevat Dereli çok güçlü.
Hı hı.
Ama zannediyorum yani benim için en azından bütün o balıklı, balıkçılı, denizli, işte şey balık ekmekli resimlerin filan yeri ayrı.
Kendi içerisinde de yani değerlendirirsen o dönemini sen ayrıca bir yere koyuyorsun.
Ben onları daha çok seviyorum. Bana daha yakın gelir ya da yani.
Yani Ali Kayaalp gözünden.
Ali Kayaalp'in gözünden öyle, evet.
Tabii diğer taraftan her ne kadar sanatsal üretimin içerisinde olsalar da belirleyici olan akademi oluyor. Yani akademideki kendi bireysel çalışmaları. Ve bu çalışmalar dönemin bir kaderi diyelim. Genellikle atölyelerinde kalan, hatta birçoğunu bir terbiyeden dolayı imzalamadıkları resimler bile var sanatçıların. Ve bildiğim kadarıyla da Cevat Dereli çok uzunca bir süre sadece sergi yapabilecek bir mekanın olmamasından kaynaklanmayan bir sebeple uzunca bir süre hiç kişisel sergisi olmuyor.
Evet.
Karma sergilere eserlerini veriyor ancak çok uzun bir süre hiç kişisel sergisi yok.
Yok.
Bu konuda tespitleriniz nedir? Neler söyleyebiliriz? Yani sergileme ile ilgili.
O çok enteresan bir durum hakikaten. Çünkü karma sergilere katılıyor, e, yarışmalara katılıyor, bir sürü ödülü var. Devlet Resim Heykel sergilerinde de Cevat Dereli'nin çünkü şeyini olduğunu biliyoruz, katıldığını biliyoruz. Yurt dışındaki sergilere katılıyor. bin dokuz yüz elli sekizde bir büyük bir sergi var. Orada Cevat Dereli var.
Hı hı.
altmışlardaki bir takım sergilerde, Türk pavyonlarında Cevat Dereli'nin resimleri var. Demin de söylemiştik hatta, yani Türkiye'deki resimsel modernizmin batıda bilinen isimlerinden ve takdir edilen isimlerinden biri Cevat Dereli.
Hı hı. Hı.
Ama kişisel sergisi olmamış bin dokuz yüz yetmişe kadar diye hatırlıyorum. yetmişe kadar kişisel sergisi yok. bin dokuz yüz yetmişten sonra da sanki bütün bu yetmiş senelik zamanı kayıp bir zamanmışçasına telafi etmek ister gibi arka arkaya bir sürü sergi açıyor. Dolayısıyla ölümüne kadar olan dönemde Cevat Dereli'nin birkaç tane kişisel sergisi var ve bol bol da resim sergiliyor. O emeklilik sonrası dönemi aslında üretken bir dönem Cevat Dereli için. Dolayısıyla o son yirmi senesini filan bol bol resim yaparak ve bu resimleri açtığı kişisel sergilerde teşhir ederek geçiriyor.
Sevgili Ali, bugün senin de katkılarınla Müstakil Ressamlar ve Heykeltıraşlar Birliği'ne hem bir senin bakışınla ışık tuttuk, hem de grubun önemli üyelerinden birisi ni seninle birlikte konuştuk. Bu anlamda bilgilerini bizimle paylaştığın için çok teşekkür ediyorum. Diğer taraftan da programımızın özelliği buradaki konularımızı derinlemesine veya tüm bilinmezlikleriyle ortaya koymak değil, kendi değerlerimizi, kendi sanatımızı yeni kuşaklara fark ettirmek, bilinirliliğini artırmak ve onları da bir kez olsun daha hatırlamak ve yad etmek aslında amacımız. Bu anlamda çok önemli katkıların oldu. Tekrar teşekkür ederim.
Ya ben teşekkür ederim. Cevat Dereli şüphesiz bu e, yad edilmeyi en çok hak eden sanatçılarımızdan bir tanesiydi. Onun için e, bu fırsatı bana verdiniz. Ben de size müteşekkirim.
Bizim resmimizde kendimizi görmeye devam ettik. Çerçevemizde yeni konu ve konuklarımızla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.